Çatı.
Önümde de scav olacak ama.
Oğlum arkandan sıkan PMC ama yani. Ve ne olduğunu bile anlamıyorsun. Bir skev daha var Kaan.
Ah!
Komple mi bitti lan o? Tamam Kaan, çıkışa koşabilirsin bence. Koş koş oğlum, boş. <laughs> Ya Kaan inanılmaz. Yat yere. Yere yat oğlum.
Aa, benim suyum da 25'miş. <laughs> Neyse, doğumuza buluruz.
Var bende içecek bir şeyler.
Alperen soluna bak. Öldü Alperen. Kim vurmadım?
Ben mi vurdum, sen mi vurdun? Helal lan. Ha.
Yok mu oğlum?
556 45'e sıkıyor.
Bomba geldi. Arkadaşını vurdum. Oo, öldürdüm lan.
Helal.
Oh.
Oh.
Ne oluyor? Toplam levelin ben etmiyor olması da çok ilginç.
Sen kaç yılısın lan?
<laughs> 41.
<laughs>
Aa geçiyormuş lan, aşağıda 10 varmış.
Ha.
Bitti ya.
Unknown error bor mu lan?
<laughs> Onların yanında niye Skev yazıyor?
Gelsene.
Herkes de yazıyormuş lan.
Herkes de yazıyor <laughs> Mehmet ya. Oğlum fotoğrafa nasıl bakıyorsun?
Ya
<laughs> Fotoğraf zaten 120-80 falan yani. <laughs>
Geliyorum Alperen. Ah! Aşağı düştüm, bacaklarım kırıldı Alperen. Ah, öldürecek ki nasıl? Oğlum.
Ben yukarıda, ben görüyorum burada.
Ha buradaymış.
Ha, biraz bana yavaş yavaş yürüyor da öyle. Ne oldu?
Öldürdüm Alperen diğer PMC.
Neredeydi?
Şeyde.
Bak sık tabii. Gözüne sık gözüne.
Zaten uçak var.
Gözlüğü kıracak. Oha! Canım yandı burada izlerken. <laughs> Bir video
Alperen bomba attı.
Abi öldürmeye doyamadık.
Ölmedi.
Taş gibi duruyorum ha. Görüyorsun değil mi?
Man is unkillable.
Bir kere daha zıplayıp vuracağım Alperen. <laughs> Dur lan oluyormuş, dur dur.
<laughs> Vuramadı.
Aa oldu.
Vallahi tutturdu.
Bir saniye. Şeyi...
Lan. Aa drop düştü Alperen önümüzde.
O neydi? Ne drop düştü vallahi.
Sıkıyor.
Drops'umdan yedim ben.
Sniper Steve öldü. Yoldan Skev sıkıyor.
Ben yedim ben de.
Yoldaki de öldü.
Bacak gitti.
Tren yolu köprüsü.
Üstündeler. Üstünde Mehmet,
Biri öldü
Biri
solunda bomba.
galiba.
öldü.
Öbürü de öldü galiba. Ya da geri kaçtı. Bir bomba atıyorum. Herif ama yani kaç kişi olduğumuzu anlamadığı net. Şey oldu. Bacağından vurup...
Ya.
Aha.
Aha kim atıyor var? Öldüm.
Abi dedim var diye ya.
Arkanızda Taha abi.
Öldüm ya.
Öldü o da, o da öldü.
Öldü.
<laughs>
Geldiler hadi dedim, ben de koştum oraya doğru.
Ay.
Bir de vur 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 var.
<laughs>
Geniz kaşıma sesi.
O şey he. <laughs>
Vur, vur, vur. Uyku saati yaklaşınca artar.
<laughs> Lob lob.
Ya.
Kerten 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 kelebek.
Kelebek kelebek. <laughs> Aa korunt morunt.
Gutscave geldi.
Şimdi bir kere daha. Tiki herif adam.
Öldüm ben.
Ateşe mi?
Tek yedim ateşten.
O zaman gitmiyorum Mehmet.
Nasıl oldu?
Yanarak öldüm diyor Alperen.
Hayır, benzinlikte mi?
Yanarak.
Evet. <laughs>
Ateş tek attı. <laughs>
Ya abi inanılmazsın ya gerçekten.
<chuckles>
Şey, nefesimi doldurayım diye durdum. O sırada damage tak diye öldü. <laughs> What the
Ya.
Sen ateşin içinde falan durdun herhalde.
fuck?
Ha cam basıyor, vurmuşum demek.
Cam basıyor.
RR yapıp üstüne pushlayabilirsin bence. Aa cam basıyor lan gene.
Hayır.
O helal olsun lan. <laughs> Oğlum shift'e basmadan niye bu?
Basamadım. Almadım.
Alperen tepeden birisi bana sıktı. En yukarıda şu an. Tam üstümüzde. Sol üstünde senin şu an. Çok yakın hem de. Bu değil, bu değil. Bir üstü. Ve bence Skev oyuncu. Emin değilim. Onu öldürdü.
Aa, vuruldu.
Tagile mi konuşuyorsun?
Не-а.
Niye?
Değilmiş. <chuckles>
<laughs> Çok iyiydi.
İlk Tagile. Durdum Tagile için. <laughs> Güldü ya Tagile. Bak taktiği izle.
Saçmaydı ya. Geliyor bir şey.
Geliyor Alperen. 7-7.
Geldi, üzerime koşuyor.
Öldü. Adam. Uçtu mu?
Adam geldi.
Bir bomba sallıyorum ona.
Evet. Çıkışı attı herif. Çıkıyor.
Ох, граната!
Oha bombamı ölebilirsin, gitme.
Öldüremedim.
Evet fark ettim. Alperen çıkmadı. Duvar dibinde bekliyor.
Граната тут!
Öldü.
Öldün mü?
Öldü öldü.
Oğlum bir şey diyeyim, ben sana sıktım o zaman, üzgünüm.
Vurulmadım hiç.
İşte vuramadığım için ölmedin.
Osman Taylan 8'de vurulmadım. Ağzını sıçtık.
<laughs>
<laughs>
Komple çıplak. Senin istediğin adam gelmiş yani.
Hangi köylü adam gelmiş.
2 PMC.
Şey, sanitar oyaladı beni ya.
Nasıl 18 vurmuşum? O bomba nasıl vurmadı ya?
Benim çantam yok ya.
Siyah kıymetli ne var item? 4 kare Mehmet.
Black King. <laughs> Ha, 4 kare. Katkım işte benim. <laughs>
<laughs>
Set of Tools daha çıktı diye.
Saygılar.
Ya Mehmet onay mekanizması sensin. Tamam ya da hayır de.
<laughs> Ne yapacağım, ne yapacağım?
Hadi bot direkt de.
Pat.
Ben Fransa'dayım.
Yani siz Turkey'de misiniz?
Biz Türkiye'deyiz.
Ben Almanya'dayım.
Ben Fransa'dayım.
Mümin abiye atar mısın partiden?
Aynı maça kesinlikle giremeyiz o zaman.
Niye?
Ya kapat aç.
Çıkayım ben. Ne oldu?
Abi niye attınız ki? Adamı niye attınız? Abi şey vardı ya, Nazi bayrağı gibiydin ya, o yüzden dedim.
Öldü. Ceyhan abi seri lootluyoruz, çıkıyoruz sonra buradan. Ceyhan abi içeride misin?
Evet öyle demişti.
İçerideyim, içerideyim.
Tamam lootluyorsun, tamam, ben de ikinci adama gidiyorum.
Yattı yattı.
Ben iki gördüm. İki olması lazım.
Ah. Of of of.
Helal.
Hakikaten değişikti.
Helal.
Ceyhan abi üçüncüyü de vurdum, can basıyorum ben.
Değişikti. Çok değişikti.
Ben seni vuracaktım Mehmet. Off dedin. Allah belanı versin indiriyordum kafana.
Üzgünüm, üzgünüm o konuda.
Öyle off deme.
Ama
Öldüm ya da öldürdüm de. Vallahi sıkıyordum kafana.
Sen kapıdan kesinlikle bakma içeri.
İçeri girip sola girebilirsin.
Tamam. Sen kapıyı kesiyorsan ben de arkama bakıyorum.
Nefesimi doldururum azıcık. Tamam. İçeriğin de tamamını göremiyorum ki. Çok karanlık. Bir de çalı var. Ah yürüyor hala. Boş ateş ediyor.
Evet duydum. Duydum.
Öldü. Ceyhan abi seri lootluyoruz, çıkıyoruz sonra buradan. İki kişiler dedin abi. Bilmen lazım, C'ye bas.
F F F F F.
İğneleri al, iğneleri al. Ceyhan abi çık, koş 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 koş, hiç alma. Ha tamam alıyorum, tamam, hareket etme.
Koş koş.
Yerdeki iğneyi al. Hareket etme, yerdeki iğneyi al.
Çıkış yapıyor muydu?
İğneyi alamadın, çıktın mı bilmiyorum ama.
Evet.
Perfect şeydi yani.
Çıktım.
İçine orada ucucuna girmem.
Güzel. Neler alabildin acaba?
Çıktın. Bir iğneyi alamadı.
Wow. Saliselik.
Çanta yoktu. Yanında mı çanta?
Herifin sırtında çanta.
Ah. İki
Herifin içine gir.
Yoktu.
oyuncu öldürdüm.
Çanta var.
Ulan var ya.
Ha Mehmet sen de şunu al o zaman ya. Ben bunu ne yapacağım?
<laughs> Çok iyiydi direkt böyle.
Şey.
Attım buraya.
Ne yaptın?
Cevher.
TNT.
TNT.
Bak.
Nerede?
Burada.
Cevher abi de pink mi var?
Yo, ben göremiyorum ha.
Burada burada.
Özür dilerim ben.
Bence var pink. Alperen baksana Cevher'e.
Yo.
Alperen Cevher'e baksana.
Bakacağım bir saniye.
Ha o tabi miydi atan?
Hayır ben de.
Yo ben şimdi geldim.
Tamam Cevher'e bakın.
Nerede? Ha.
Yanındayım.
Yürü.
Yürüyorum.
Şu an düzeldi bu arada.
Normal. İşte ben baktım.
Nefesim bitti mi?
Vurayım mı? Vuruyorum.
Arkaya vurmam lazım. Vur. Yere yatıyor gördün değil mi? Düştü lan aşağı.
Ha, iyi.
Her yerde sıkı var.
Vay anasını satayım be.
Biri koşuyor.
Aa, evet duydum. Yere yattım.
Önümüzde.
Yukarıda.
Üst yukarıda sisi gelmiş.
Bir tane daha var.
Galiba.
Tamam sen vurabilirsin. Onur gördün mü lan? Çok iyiydi.
Gördüm aşırı iyi.
Onu büyük ihtimal ben vurdum onu.
Ha sniper'ı vurdum.
Var adam var. Kilitliyor.
PMC.
Oha öldüm. Evet. Şey Bitcoin'den gelen konteyner var ya.
Evet.
Oradan kesiyor. Sağdaki binanın en ucunda yani.
Beni de biliyor ama.
Biliyor ya da bilmiyor.
O muydu PMC?
İki kişi miydi?
Bir gördüm. Uçan kası var.
Evet öldürdüm onu ben. Ah.
Aa! Mehmet senin oradan sıkıyor.
Ah.
Aa benim arkammış.
Değil mi?
Evet evet. Ah bana geliyor abi.
Tamam.
Öldürdüm.
Helal.
Ha, şeylerin arasında hatırlıyorum. Mesela yayınlarda live yazmasın. Çöpe atıyorum.
Ama dik tuşonka buldum kan sana.
Bir şekilde öldüm, bilmiyorum nasıl öldüm.
<laughs> Ya Kaan. Gel bak buga girmiş bu.
Neredesin ki? Ha, şu musun?
Evet bunu kill sandım ben. Bak bekle.
Ha. Ha. Ben de buradan tekrar oraya ışınlanacak sandım.
Birini öldürdüm.
Ölmedin.
Ulan. Yok hayır ölmedi. Var ya kimin? Tamam kapıyı kapatıyorum. O şeye gelin. Mavi duvar kısmına gelin buranın sağdan.
Ben oradayım.
Tamam.
Çantiyi kesiyorum hala.
Abimi görüyorum. Çenti kesin emin misin?
Evet.
SS aldım.
Ben de görüyorum adamı.
Aa, sanitar.
Aa, harbiden sanitar.
Öldüm. Evet öldüm. Öldüm. Öldüm öldüm ben. Hemen dön sağda.
Bir dakika, kim
Vurdum ama ondan kaçtı. Ağır yaralı.
Solundaydı. Görmedin mi?
Gördüm.
Duvarda.
Oha, kamufle. Orada biri mi var?
Ananı avradını sikeyim. Ananı avradını sikeyim.
Adam sana bak. 5 kez.
Ananı avradını
Ben ona gitmeyeceğim. Mesela geldim, buna bakıyorum.
Herkes farklı noktada doğuyor değil mi?
Ah, birisi var. Lan korktum. Oğlum adam çalının içindeymiş. Tutar daha iyi.
Abi benim burada atmam gereken var.
Abi tabi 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 çıkma tabi çıkma tabi çıkma tabi çıkma.
Evet attım.
Abi çıkma çıkma çıkma.
Mı?
Hah.
Abi yapamadım.
Mayın koydular buraya.
Nereye?
<laughs> Devam abi devam.
Nereye ya?
<laughs> Yok yok. Sen Bitcoin'e koşuyoruz dediğinde biz scav'leri lootluyorduk. Sonra Mübin hemen çentiğin arkası. Bir tane daha scav duydum, tamam mı? Scav sesi. Dedim şunu da vurayım. Tak baktım ansatayım konteynerin hemen arkasında. Geçtim kafaya nişan aldım. Tak! Silah çalışmıyor. Anasını sikeyim geri dönmeden tak diye vurdu beni öldürdü. Allah'ım.
Bende kırmızı ışık var mı? Silahın üstünde.
Siyah beyaz oynarken kırmızı ışık mı soruyorsun? Evet.
Aa, geliyor.
Beni vurdun. Senin yanındaki de adam.
Öldü öldü. Hayda.
Ulan adama headshot atıyor.
Çıkma çıkma çıkma, dışarı çıkma.
Ne oldu? Nasıl çıktı senden?
Gel buraya. Biraz daha yükseleyim ki.
Abi adam geliyor. Adam geliyor abi, bomba atacak.
Kapıdan mı geliyor?
Evet.
Tamam, kapıyı kesiyorum.
Bomba atacak diye kaçtım.
Tamam. Oha, hile bu. Bu adam hile.
Tek yedin ya.
Yani burada olduğumu bilmesine imkan yok. Cheater ya direkt bu. Bot cheater'da.
Evet hile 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 hile. Bayağı hile. Gördüm şu an, eminim ben. Duvarın içinden sıktı bana da. Kulak diye değiştirelim.
Aynen direkt cheater bunu.
Bak.
Dedim adam var yanında.
Abi siz şu an binanın içinden mi geçiyorsunuz?
Nerede lan?
Tamircinin.
Hayır,
Intel'deyiz biz. Hayır,
3
Cevher lütfen
tamircide
kişi var.
o.
biri var. Tamircide biri var.
Tamircide 3 kişi var.
Evet, tamircide biri var.
Alt kat mı? Tamirci neresi?
Nedim benim önüm. Bir küçük oda vardı ya.
Daha abi siz o adamı öldüreceksiniz. Gördüğünüzü vurun Cevher'le, oradan ayrılacaksanız da birlikte takılın.
Beni görüyor musun?
Seni görmüyorum. Sen kapıdan çıkıp aşağı mı indin?
Tamam.
Cevher arkandayım.
Herkes gördüğünü vurabilir. El bombası atıyorlar bana.
Gördüm seni.
Nedim dışı.
Gördüm seni.
Tamam.
Cevher sağına dikkat et.
Önümde baktığım oda.
Arkandayım ama sağımızda da sıkıntı var. O adam çukura kaçtı Cevher.
Bak.
Ben de onu vurdum. Bu da tamir oluyor şu anda.
Aa, arkadan sıkıyor. Rauf'ta. Nedim sola dikkat et.
Tamam.
Birini öldürdüm.